Ailenizin Flying Tiger delisi geldi. Hemen aldıklarımıza geçiyoruz. Şöyle bir planlayıcı gibi içini göstereyim. Hem şuraya şeyi takabiliyorsunuz, kağıdınızla çalışma yapabiliyorsunuz. Hem de içi muhteşem. Çok iyi değil mi? Günlük planlarınız, ondan sonra yapacaklarınız. Gerçekten çok güzel. Bir de böyle bir not şeklinde. Çok beğendim bunu. Benim kullanmadığım defterler <laughs> koleksiyonum var. Ee, bu da yine o koleksiyona dahil olacak bir defter. Bunu bir önceki videoda da göstermiştim. Bunları çok sık kullanıyorum. Pıt pıt poşet. Şu çok faydalı bir şey. Çünkü normal gözlük kılıfım acayip derecede büyük ve kalın. E, çantada çok yer kaplıyor. O yüzden bu çok işime görecek. Gerçi Flying Tiger videosu ama e, gitmişken ben bir de D and R'a uğradım. D and R'dan şöyle bir Rotring kalem ve şöyle notluk aldım. Bunları da seviyorum. Bu kadardı. Şöyle bir e, kedili pin, yani yaka iğnesi. Ben ceketlerimin yakasına çok fazla takıyorum bunlardan ve bu da böyle kedili olduğu için çok fazla hoşuma gitti. Şunu birkaç yerde aradım. Küçük bu, böyle avucum kadar. Bulamamıştım. Ikea'da falan da bulamamıştım. Bu küçük boy bana çok lazım olan bir şey. O yüzden bunu da aldım oradan. Olive, ne yapıyorsun? Videoyu kapatmadan hemen fiyatlarını da söylüyorum size. Pıt pıtlı poşet yetmiş beş lira, kirazlı defter elli lira, gözlük kılıfı iki yüz lira, çırpıcı yüz lira. Ee, bir de en başta gösterdiğim büyük planlayıcı o iki yüz elli lira ve yaka iğnesi de yüz yirmi beş lira şeklinde.